İstanbul altı Recep bin dört yüz kırk altı Hicri Şemsi bin dört yüz üç Kasım altmış altı Ocak iki bin yirmi beş Cum Pazartesi altıncı gün ikinci hafta Rumi Kanuni Evvel bin dört yüz kırk. Gündüzün uzaması bir dakika, ezanı saat bir dakika geri alınır. İstanbul. İmsak, sabah, güneş, işrak, öğle, ikindi, akşam, yatsı, kıble, sağ nokta altı otuz dört, altı elli bir, sekiz yirmi iki, dokuz on yedi, on üç yirmi bir, on beş kırk dört, on yedi elli dokuz, on dokuz otuz beş, on bir on beş. İmsah bin aman bin iki yüz otuz altı nereden çıktı? Ee, İmsak, sabah, güneş, işrak, öğle, ikindi, akşam, yatsı, kıble, sağ nokta on iki otuz altı, on iki elli üç, iki yirmi dört, üç yirmi, üç on dokuz, yedi yirmi üç, dokuz kırk altı, on iki çift sıfır, on ay on bir nereden çıktı? bir otuz altı, beş yirmi iki, aman beş on yedi. Geçici lezzetlere, çabuk biten, tükenen dayanıklara aldanmamalıdır. İmam mi İmam İmamı Rabbani Rabbani rahmetullah aleyh. Şehirler: İzmir, Afyon, Aksaray, Antalya, Aydın. Bu şehirler: İzmir, İzmir, Afyon, Aksaray, Ankara, Aydın, Antalya, Burdur, Denizli, Isparta, Karaman, Konya, Kütahya, Manisa, Muğla, Nevşehir, Niğde, Uşak. İmsak, sabah, güneş, işrak, öğle, ikindi, akşam, yatsı, kıble, sağ nokta, Sultan dördüncü. Mehmet Han'ın vefatı bin altı yüz doksan üç veremle savaş eğitimi haftası. Milli Muharip Uçak Projesi için mühendislik merkezi açıldı. iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki. İstanbul için yıllık A S R sani vakitleri. Ee, İmam-ı Azam Hazretlerine göre ikindi vaktinin İstanbul için giriş saatleri: Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Haziran, gün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.